İstediğim için böyle söyledim.
Ben de öyle istiyorum kanka. Biraz genişletem oraya.
Götünü sikerim.
Biraz genişletem oraya. <laughs>
Amenom.
Biraz genişletem seni ya.
Oğlum hedefleri tamamlayınca bildirim gidiyormuş ya lan. Tamamlayan kişiye.
Nereye? Ha, olabilir. Bildirimleri bekliyoruz o zaman.
yetmiş şu anda yeni takipçi şey.
yetmiş oldun ha kısa sürede.
Hayır oğlum altmış yedi şu anda.
üç ayda mı?
altmış yedi.
yetmiş de yetmiş denmiş ona ya.
Ha, yakında biri çıkar kardeş. Böyle işte işte.
Çıkarsa çıksın boş ver ya. Biri gider beşi gelir. Tam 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 tam.
Şu birinci kütüğümüz.
Tabii ki de. Ah lan raft erken bitti raft be.
Ha!
Ne oldu?
Ha.
<laughs> Ay. Pislik yapacağım.
Zaten pissin kardeş.
Olsun pislik yapacağım. Vay be, en son evi yapıyorduk. Güzel base bulduk ha.
Buraya ambar yapacağız İbo şimdiki plana göre.
Ambar hayvanları koyacağız ama hayvanları nasıl evcilleştireceğiz?
Hayır oğlum.
Eh.
Ambar dediğim kardeşim yani bildiğimiz ambar yani. Buraya ambar dediğimizde şey yani ee,
Ne yani?
depo.
Ambar. Olur olur.
Buraya
Buraya ne eklenmiş ne lan? Hmm. kırk ve yirmi dört G. Tünel girişe. Aa zehirli kurbağa. Aa armadillo. Zınk.
Hayır, buradaki yılan nerede amına koyayım yılan?
Headshot ne? Bilmiyorum kanka. Kaçmıştır diyeceğim ama. Bir yapacağım.
Hayır ok. Hay ananı.
Şu armadillo'ya ben bir hop gibi gömeyim.
Şu kemikleri at ya. Ben bir ok yapayım.
Sırt çantasının yer yok diyor diyeceğim, daha normaldir lan. Baksana şuraya. Bu cırcır böceği sesi oyunda nasıl bir şey acaba ya? Tam yetti valla. Kuru yaprakları da şuraya koydum mu? Tamam. Mis. Şimdi pişlik yapacağız değil mi? <laughs> Dur la. Aa benim hiç o bir tanecik okum kalmış.
Ben toplamda yedi tane daha yapabileceğim şu anda.
Bambu. Ben yapamıyorum maalesef. Ama şunu işlersem yaparım.
Tamam. Şu sopaları da küçük sopaya al. Bunu da işle. Bir. Bir tane de ip. Aman tüh. Bir. Bu iki. Artık üç tane okum var. Üç tane yamyam kim demek bu.
sekiz tane okum var.
Direkt fırın mı yapsak önce ya? Şu yedi tane demir var. Şunları pişirem. Bir demir şey yaparız. Demir mızrak veya balta. Ben de
Hemen olmuyor. Bunları geliştiriyorsun kanka.
nasıl geliştiriyorum ya?
üç tane demire bir tane demir şey alıyorsun işte. Tam demir.
Ha.
Bunlar parça.
yedi tane var. Buluruz be kanka.
İbo şu anda kütük kasmamız lazım. Sen onu bunu siktir et.
Tamam kasarız kanka. Hemen dur. Şu armadillo etini ben bir pişireyim de. Açık ateş külü aldım bir tane ben buradan. Lazım oluyor şey çamur için. Oha bu ne lan?
İbo şuraya bir gelsen de şunları taşıma yardım et.
M tuşuna. Aa bir dakika, ızgara açılmış. Çok iyi lan. Şunu şöyle et tavada mı pişiriyoruz? Şu ateşi bir de şuraya koyayım kanka. Tamam.
Şuraya bir gelsen şu eşyaları taşısak.
Benim niye Geleceğim geleceğim. Şu geliyorum hatta. Bende niye bu kadar ağır şey var? Heh, tamam. Neredesin sen?
Bizim tuzağın arka kısmından. Bir, iki, üçüncü kütük,
Hı, tamam. Duydum. Bir tane yaban domuzu ölmüş yerde.
dördüncü.
Kütükleri taşıyoruz değil mi? Daha kütük taşıyacağız da.
He, üç tane daha şurada var bir tane de gel.
Oha. Oo, hareket hızı sıfıra indi.
Bir tane de şurada. Şimdi güç mü oldu sende?
üç oldu.
Ha siktir, bunu alamayız, yürü.
Lan dur, yanlışlıkla yere attım.
Seni ben.
Envanteri full beş yüz elli kilo ya. Oraya kadar yürüyeceğim artık.
Aynen.
Ben şu demirleri bir köşeye atsam kaybolur mu acaba?
Kayboluyor ya. O yüzden sıkıntı işte.
Hmm.
Ya Kamil.
O zaman sandık yapalım.
Lan çay getirmeyecekler işte. Çay getiriversen ölecek mi? İnek.
Valla ta- şey dedi.
<laughs>
Teyzem gelsin kendisi alsın, ben uğraşamayacağım dedi.
Vay inek vay, çay getirmiyor.
Götüne abi baltayı sokarım. Kitap getiriver.
Vallahi öyle dedi. Git sor.
Sen geçeceksin oğlum. Teyzen getirmeyecek zaten.
Vallahi ben anneme söyleyeyim. Te teyzeye sen git diyeyim dedi.
Sen geçeceksin zaten. Koş.
Ben geri teyze.
Hadi koş.
Teyze.
Ne balta sokuyor lan çocuğa.
Zevk meselesi kardeş.
Oo bebek.
Çok kaşınanı sokarız. Tamam şuraya koş. Şuraya koy.
Yani
Gete.
geliyorum geliyorum ha. Kullanımda çek lan. Gözünü çek lan oradan. Allah'ım adam adam. Eh tamam oldu kanka.
İbo.
Ben bu demirleri sallıyorum şu yere.
Ya biz şunları tamamlasak var ya yetecek. Dur bir dur bir dur bir. Demirleri sallamak için şey yapalım.
Hızlı serisinden bir şey yapalım lan sandık.
Raft ananı sikeyim.
Senin elinin ayarını sikeyim ben. Senin getir gönülsüz mü gettin amına koyayım ya?
Yok lan bir şey getirmedim.
Sen değil.
Kanka sandığı şuraya koyuyorum bak, kafeslerin önüne. Çok güzel yer oldu bence bura.
Ne diyor?
Sandığa çamur lazım o, biliyorsun değil mi?
Evet. Getiririz lan oradan direkt yakın.
Ama çamur var mı?
Çamur yap çamuk diyorum pardon. Çamur yaparız. Çamuk ne aç?
Bak şimdi bekle, şuraya ev temellerini bir atalım bak.
Ben bir çamur getiriyorum oradan.
Bambudan yapacağız burayı. Zaten etrafı komple bambu çok.
Tamam.
Ama evi nereye yapsak?
Ben çamur getiriyorum nehirden. Bu nehirden çamur alabiliyor muyduk?
Alıyoruz.
Tamam. Sağ tıkla çamur al. Heh, tamam.
Buraya daha büyük olması lazım ya.
Papağanlar konmuş her yere. Oradan oraya getireceğim bir de oho.
Vallahi üç kütük daha buldu gibi o. <coughs> Oğlum daha çok kütüğe ihtiyacımız var ya.
Çamur getirdim çamur.
Koy oraya. Bir tane daha geçsin.
Yani daha getirecek gerekiyor da şu taş nereye? Atam şunları yere ya. Çok fazla mal- malzeme var.
Gel gel ha şuraya atalım. Ben demirleri buraya atacağım.
Şu demirler zaten hayvan gibi.
Dur bekle, varilin üstüne, varilin üstüne.
Demirleri üstüne koysam. Heh, tamam oldu. Nereye gidiyorsun amına koyayım? E ben ama. Hı?
Aa yağmur yıkıyor lan, ne güzel amına koyayım.
Ne yapıyor?
Yağmur bizi yıkıyor.
Hop. Heh, tamam.
Bize şu anda sadece kütük lazım. Paso kütük. Gerçi buralar hep,
Şu yere düşen demir alsam.
burası komple bambu amına koyayım. Bura ne böyle ya?
Bambu ormanı. Neymiş? Hindistan cevizi kase boş.
Senin ben amına koyayım.
Şunu ben bir alayım şöyle. Heh. Envanter rahatladı amına koyayım şu demirleri bırakınca ya. Oh be. Şükür. E, çamuru da getirin direkt sandık yapam. Dediğin gibi eşyalar kayboluyorsa sıkıntı olur. Çamuru al.
İbo gel şuradaki kütükleri alalım.
Olur, şu çamuru da bir koyayım oraya. Hazır yağmur yağarken kendi kendine çamur olur.
Koy direkt yoldan yapıştır kanka. Dümdüz geleceksin.
Neyden?
Bak bambu ağaçlarının o hizasından dümdüz gel bana doğru, ismimi görürsün zaten.
Tamam. Ben senin sesini kasa kasa gelirim oraya. Bulurum.
Oğlum ben ismimi bitirdim, işimi bitirdim. Hatta dur ya. Şöyle kütükleri koyayım da bari. Kasa koyayım ben biraz daha amına koyayım.
Ha bak dedim ya, senin sesini kasa kasa bulurum ben seni.
Şu kökleri kır İbo, gel şu köke bir kere daha vur gel. Balta, baltayla vur şuna.
Ha, bunları kırınca tekrar ağaç çıkmıyor yalnız. Bunları kırmasak daha iyi kanka ya.
Gel çıkmasın ya.
Yok çıkmazsa işte bir daha şey kütük aramaya ta ormanın diğer ucuna gideriz. Bayağı zaman kaybettirir.
Al üç tane kütük gel.
Ananı sikeyim. Uy, şunu sırttan sandım var ya şu kütüğün yerdeki gördüğün aman görseline.
Malsın işte. Ne?
Direkt refleks olarak kanka. Mallıkla alakası yok.
Yağmur bitti amına koyayım.
Çamur oluş mu? Oluş olmuş galiba. Hı. Buraya çamur su getirmek gerekiyor değil mi? Ben şu bidon suyu bir koyayım buraya. Heh, tamam. elli tane suyumu tüketti. Şey ağaçların kökünü kırmayalım da ağaçlar tekrardan büyüsün. Ta uzaklara gideriz yoksa.
Oğlum buralar daha dolu ya.
Yaban domuzu yok ya. Öyle de işte bol dolu diye şey yapmıyorum. İsraf olmaz. O israf.
Bambu ağaçlarını da kırmıyorum oğlum o zaman.
Bambu ağaçları çok var etrafta. Onları kırarız ya. Ama normal şey yok işte.
Hayır hayır bak bir kısmını temizleyeceğiz de diğer çoğu kısmı kalacak.
Tamam, sadece build yapacağımız yerleri tamamen temizleriz. Diğerleri büyüye koyar ağaçlar. Bu ağaçlar ne ağacı acaba lan? Meyve ağacına benziyor ama.
İki tane daha kütük yaptın mı tamam bu.
Kütük. Dur bulacağım. Ama nereden bulacağım? Bir tane çamurumuz hazır bizim buradaki. Çamur karıştırıcısı kullan. Şunu ben bir hop karıştırayım.
Kül var mı sende daha?
Ne var mı? Var. Açık ateş gülü. Bakalım.
Gel şuradan çamur al ilk önceden daha.
Aa var var bir tane daha ateş, ama açık ateş gülü var.
Al oradaki şeyden.
Alacağım alacağım. Direkt hızlı bir şekilde koyarız. İki tane çamur yeri hazır.
İlk önce sandığı yapma Cizi bu. İlk önce sandık değil bak. İlk önce şu evi bitirelim be. Şu evi bitirdik mi burayı sandık yeri yapacağız zaten. Şu sandığı iptal et.
Hani bir de biz uzak... Aa demirler nerede lan? Ha yere düşmüş.
Yerde.
Vallahi korktum. Hani uzaklaşıyoruz böyle ağaç kesmek için uzaklaşıyoruz ya. Bence şey yapalım ya. Şu önce sandığı bitirip şu yere koyalım da.
Al şunu.
İyi değil.
Kanka o ev, oradaki evi bitireceğiz işte, orayı sandık odası yapacağız.
Sandık odası. Alt katı mı sandık oda?
Komple.
Üst katı. Biz nerede yatacağız lan o zaman? Yani bize de yatacak yer lazım. <laughs> Ben nereye sıkıştım böyle Allah aşkına ya.
Bulunur o.
Heh. Allah'ım. Sıkıştığım yere bak. Heh.
otuz. Bunu da şöyle yiyeyim. Ay, alam işte. kırk kaç oldu? altmış beş. yetmiş beş. seksen beş. Şundakini de al. Tamam. Şu Hindistan cevizini taşısak olur. Şu kaşık ne işe yarıyor acaba lan? Bence eline alıp yemek falan koyuyorum bunlara. Tam küçük yaprak yığınlarını ateşin oraya koyayım ben. Bunlar kurusun. Sonra kuru yaprak yaparız. Küçük sopa. altı tane. üç tane şunları bir işleyeyim ben. <clears throat> Dur lan bu değil.
Oğlum buradaki su da mı azdı amına?
Hepsi azalmış kanka. Ha iki tane sopa lazım. Var mı kanka? Tamam bir tanesi burada.
Burayı ne yapıyorsun?
İşte ateş ateş. Ha şu ateşe yak. Ateşe koy ama.
Ateşi yaktın mı ki?
Yakacağım yakacağım. Ha bir tane daha eksik oraya. Sen nasıl oturdun lan? Ha kanka ateş yakmadım daha. Çubak ço şey koyacağım. Sopa koyacağım.
Seri koy, çabuk koy. Çabuk koy. İbo hemen solunda vardı bir tane.
Çomak yok. Çomak yok kanka.
Yerde var, yerde var.
Geliyorum.
Sönmeden çabuk hadi seri seri.
Geldim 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 geldim. Hop.
Senin ben amına koyayım.
Oraya baktığın için koyamadım biliyor musun? <laughs> Kullanımda diyor. Bizim kaplumbağa kabuklarını bir şuralara bir koyayım be. Heh. Bunları bir et çorbası yapalım sonra. Fareyi ben bir hop bir işleyeyim. En son fareye yakalamıştım. Daha etini koymadıydım. Bunu buraya, fare etini buraya. E, bu Hindistan cevizi bidonunu alabilirsin istersen su koymak için.
Bana taş lazım ya yine.
Normal taş mı? Taş yeri var. Etrafta çok taş var. Hatta taşların bir tanesi buralarda.
Normal taş. Ha burada buldum bile.
Güzel. Ben de işleyeyim de lazım olur sana.
Bir, iki tane taş. Bir ip, bir odun.
Şunu da elime alalım. Büyük taş getiriyorum oraya.
Ben yaptım yaptım. Niye vuruyorsun evladım sen?
Şu sandık nerede amına?
Şu bambuların altını kırabiliriz bu.
Tamam. Üç tane sopa. Şunu da kırıyoruz galiba aynen.
Otları da temizle.
Tamam. Neyleri?
Şu otları.
Ha. Küçük yaprak yığını. Güzel onlarla ateş yakarız.
Yabancı yamruk mu?
Yabancı ye bakayım onu. Belki işe yarar.
Onun sikim elli karbon, karbonhidrat üç gıda zehirlenmesi öyle.
üç gıda karbonhidratı elli karbona değer bence. <laughs> Gıda zehirlenmesi.
Ben bir yatayım geçireyim şunu.
Tamam, bu da bitti.
Hem şeyim çoğalsın.
Ben de bir çubuk toplayayım etraftan, kalmamış hiçbir şey. Balta kırılsa yapamayacağım.
Enerjim çoğalsın.
Olur olur. Bu neydi lan? Küçük yaprak yığını. Ha. Bunu ben bir işleyeyim. Bunu da al. Şunu da al. Heh. Bunu da işle. Hı, tamam. Çubuklar da hazır. Etrafta fazla normal ağaç yok. Hatta hiç yok neredeyse. Küçük küçük yaprak yığınlarını ben bir ateşe koyayım ben.
Ya bu bir tane daha kütük bulduk mu tamamdır dayı.
Buraya koysak. Bir tane daha kütük bulur muyuz çevreden? Bulabiliriz. Bulabiliriz. Çamur nasıl çamur ola böyle lan? Yine sülük yapışmış galiba. Hı, sonunda. Şu demirleri bir alayım.
Şimdi şuradan bir başlatalım biz.
Bir tane fırın yapalım bir de sağa sola bir yere. Fırın.
Ya amına kodumunun sikeceğim bak.
İyi, aa güzel lan, depo sistemini de gerçekçi yapmışlar ha bu arada. Kanka ben sandığa koydum demirleri.
Tamam. Çok daha içi, çok daha içim rahat şu anda. Kaybolmayacağını biliyorum çünkü malzemeler. Buna ne lazım sana? Sen ne yapacaksın buraya? Ev mi yoksa şey mi? Başka bir şey bu iltime.
Evet burayı işte.
Aşağı indiren bir şey var mı bakalım?
İbo şu üç otu kessen ya.
Bir dakika keseyim dur.
Önümdeki. Aa o bir. Ö- Önündeki iki. Arkandaki üç. Arkandaki arkandaki arkanda arkanda arkanda.
Dur sülük üstünde.
Benim arkam değil senin arkan.
Lan sülük var üstünde dur. Heh. İlla C T L basacağız ya. Heh.
Amına.
Aa bende de sülük varmış. Hemen çıkartalım şunları. Oha kaç tane yapışmış lan? üç. Tamam artık kollarım güvende. Şu ev build'i nasıl bir şeymiş bakalım ya. Duvar, kısa duvar, ahşap kapı. Baraka.
Hayır hayır onu yapma onu yapma. Ona, ya amına kodum onu bir koyma lan.
Yapmıyorum yapmıyorum. <laughs> Rahat ol kardeş.
O baraka en son.
Şey sadece bakıyorum nasıl ne oluyor diye de. Bunları buraya takamıyorum galiba.
Çatı ya.
Hı, tamamı doldu. Şu parazit mantarını alalım lazım olur şimdi. Su, karbonhidrat ve yağ. Üçü de lazım. on beş yağ yirmi bunu da ye. Hop tamam. Globrofer'de başarım kazanıldı. Bu ne demek lan? Yürüyücü, koşucu gibi bir şey herhalde.
Hah.
Lan ağaç aramaya ta nerelere geliyorum ben ya.